Mert Celal, Şimşek McQueen uçuyor. Çok hızlı gidiyor. Çalıştır çalıştır sür. Dur at de.
Dur at.
<laughs> Atlar nasıl bağırıyor?
Anne dursun.
Şuraya basa. Dur. Durmuyor. İnsan kendinden durabilir belki. At gidiyor anneciğim. At gidiyor. Lan lan.
Atı da durdurur.
At durmuyor. At gidiyor sürekli. Nasıl durduracağız atı?
Durmuyor.
Durmuyor at. Yapacak bir şey yok. Motora bin bakalım. Sen bin, ben çalıştırayım, olur mu? Sen otur. Sen bir bas. Olmuyor mu? Tekrar bir deneyeyim. Otur sen.
Çalışmıyor galiba.
Evet, bozuk. Şuna bin bakalım.
Bak bunlara binin Mirza gel.
Bin bakalım.
Gel sizi döndüreyim Mirza gel.
O da mı çalışmıyor? Şunu bir dene bakalım. Şu treni dene. Dene bakalım. Aa! Otur otur çabuk. <laughs> Çalışıyor, ikisi de çalışıyor. Bak şurada büyük at var. Ona bakalım mı? Bak şurada büyük bir at var.